Galatasaray'ın devre arasına kadar lig fikstürü şu şekilde oluştu: Kocaelispor, D, Gençlerbirliği Fenerbahçe, D, Samsunspor Antalyaspor, D, Kasımpaşa Kocaelispor deplasmanının ardından milli araya gidilecek. Bu süreçte kadrodaki birçok isim de ülke takımlarına katılacak. U S G sonrası derbi Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde Union Saint Gilloise'yi konuk ettikten sonra Fenerbahçe deplasmanına çıkacak. Bu karşılaşmanın sonucu şimdiden çok merak ediliyor. Şampiyonluk yarışındaki iki ezeli rakip, Kadıköy'de kozlarını paylaşacak. Sarı Kırmızılılar, son yıllarda Fenerbahçe'nin sahasında istediği sonuçları elde etmişti. İkisi de yenilmedi. Süper Lig'de on bir hafta geride kalırken Galatasaray dokuz galibiyet ve iki beraberlik elde etti. Sarı Kırmızılılar, yirmi dokuz puanla zirvede bulunuyor. Fenerbahçe ise aynı süreçte yedi galibiyet ve dört beraberlik yaşadı. Kanarya yirmi beş puanla ezeli rakibinin hemen arkasında. İki takım da henüz kaybetmedi.